Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. قال لهم خزنتها ينذرونكم لقاء.
İslam düşmanlığı yapan şer odakları insanlığın huzurunu, bir arada yaşama kültürünü hedef almaktadır. Kur'an insanlara iletilen canlı bir hitaptır. Kur'an düşünenlere, aklını kullanabilenlere ithaf edilmiş bir kitaptır. Kur'an uyuşuk bedenleri hareketlendiren, insanlığa yepyeni ufuk kazandıran ilahi bir nimettir. Kur'an uğruna en değerli şeylerin feda edileceği, hatta yolunda ölünebileceği ilahi mesajlar manzumesidir.
Kur'an'a uzanan eller kırılsın.
Batı dünyası İslamofobi gibi karanlık projelerle, cahiliye zihniyetiyle, umarsız tutumlarıyla İslam'ı ve insanlığın huzurunu hedef almaktadır.
İlâ cehennem.
Kıymetli basın mensupları, bilinmelidir ki tek din İslam'dır ve uygulanması gereken tek sistem İslam'ın ölçüleridir. Buradan haykırıyoruz. Allah'ın nurunu söndüremezler.
Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber. İslam sesini.